Denizcilik endüstrisinin temsilcilerini bir araya getirmek ve sektör firmaları arasındaki işbirliğini güçlendirmek amacıyla iki yılda bir düzenlenen Sea Asia iki bin yirmi beş fuarı yirmi beş Mart Salı günü Singapur Marina Bay Sands'te başladı. İlk kez iki bin yedi yılında Seatrade ve Singapore Maritime Foundation işbirliğiyle düzenlenen ve Asya'nın özellikle Singapur'un denizcilik sektöründeki stratejik rolünü vurgulamayı amaçlayan fuar, sektör profesyonellerine yenilikleri sergileme ve en son trendleri keşfetme fırsatı sunuyor. beş yüzün üzerinde firma ve yirmi binden fazla katılımcıyla bu yıl onuncusu düzenlenen fuara, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği de standıyla katılım sağladı. GİSBİR'i temsilen Genel Sekreter Mehtap Özdemir ve Dış İlişkiler Uzmanı Ahmet Şamlıoğlu fuarda yer aldı. Açılış töreninde her ülke adına bir temsilci sahneye davet edilirken Türkiye'yi temsilen GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir sahneye çıktı. Gerçekleşen törenle fuar resmen açıldı. Dünya genelinde doksandan fazla ülkeden katılımcıya ev sahipliği yapan Sea Asia iki bin yirmi beş, yirmi yedi Mart Perşembe gününe kadar ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.